Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz YouTube videosu konumuzun konuğu Namlı S Kartallar Yüksekte Uçar Furkan Ete. Şimdi Furkan'cığım, bira nasıl içilir? Bize bu birayla bu biranın farkını anlatır mısın kardeşim? Şimdi biri kırmızı, biri de şey. Hangisi sence daha etkili? Ya da biraları şöyle koyayım kanka yanına.
Kırmızı Tuborg daha etkili moruk.
Yani mesela şimdi kafayı bulmak isteyen ucuz yoldan arkadaşlar ne yapması lazım?
Hemen kırmızı alması lazım.
Kaç tane Bremen içecek?
4 Bremen'le fit olur.
<laughs> Peki üstüne cila olarak ne içmesi lazım?
Cila olarak da yine bir tane daha şey içebilir Bremen.
Bremen içebilirsin. Yani tadım olarak nasıl? Tadım. Bir test et kanka istersen tadını.
Tadı çok iyi değil. Kırmızının biraz daha hafifi. 7 alkol var bunda da.
Bak bakalım tadına. Oo, şifa olsun. Nasıl kanka? Bakın arkadaşlar bir çekti, yarıladı şişeyi. İki yudumda Ya Furkan ne sence bir biranın ne?
Ucuz yolu.
Kanka peki bir biranın sence kaç dakikada kaç içimde bitmesi lazım? Teneke bir kutu biran, teneke bira.
İlk birayı 15 dakikada içmen lazım.
He.
İkinci, üçüncü, dördüncü kafana göre yavaş yavaş. Tabii çok da sıcaltmayacaksın. Asidi olmasın ama.
Değil mi?
Tabii. Öyle yavaş yavaş keyfine göre içersin.
Peki,
Tabii bu insandan insana da değişir.
evet.
Evet.
Ya bak şimdi ne soralım sana Furkan Bey? Yani hangisini önerirsin? Bira mı, rakı mı, şarap mı? Ya bu videoyu izleyecek olan kişilere ne dersin?
Bunlar mekanda, ortamdan ortama değişen şeylerdir.
Evet.
Arkadaşlar. Rakı Alman karısı gibidir. Yok pardon, Türk karısı gibidir. Her şeyi ister moruk yanına.
Evet kardeşim. Hatta kanka şöyle yapalım bak Furkan'a.
Et ister, yoğurt ister, bir şey ister, her şeyi ister rakı.
Şöyle bizi çeksin amına abi. Evet. Arkadaşlar bir dakika.